Ağrı'nın Taşlıçay ilçesinde kar sebebiyle kapanan yolu açma çalışmasına katılan iş makinesinin uçuruma yuvarlanması sonucu 4 kişi öldü. İlçeye bağlı Yukarı Düzmeydan Köyü Sivrice Mezrası'nda vatandaşlar koyunlarının kaybolması üzerine yardım talebinde bulundu. Bunun üzerine İl Afet ve Acil Durum Müdürlüğü ile İl Özel İdaresi'nin iş makineleri köye yönlendirildi. Kar ve tipi sebebiyle kapanan mezra yolunda ekipler ilerleyemedi. Bu sırada yol açma çalışmasını yapan Necati Şen'in kullandığı ve içinde 3 vatandaşın bulunduğu İl Özel İdaresi'ne ait kepçe uçuruma yuvarlandı. Bölgeye sevk edilen UMKE, jandarma ile arama kurtarma ekipleri arama çalışması başlattı.
Sen o görünen mili diyorsun. Elin oradaki.
İş makinesine ulaşan ekipler ağır yaralanan iş makinesi operatörü Şen'i sedye ile yaklaşık 500 metre taşıyarak düzlük alanda bekleyen paletli ambulansa taşıdı. Ağır yaralanan ve Taşlıçay Devlet Hastanesi'ne kaldırılan Şen tüm müdahaleye rağmen kurtarılamadı. Gece olumsuz hava koşulları sebebiyle ara verilen kayıp 3 kişiyi arama çalışmaları ise sabah devam etti. Ekiplerce yapılan arama kurtarma çalışmaları sonucunda Raif Aydın, Yasin Taşdemir ve güvenlik korucusu olduğu öğrenilen Mustafa Taşdemir'in cansız bedenlerine ulaşıldı. Öte yandan Taşlıçay Kaymakamı Emirhan İlkhan, Taşlıçay Belediye Başkanı İsmet Taşdemir ve İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Erhan Tenekeci de olay yerinde arama kurtarma çalışmalarını koordine etti.